Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. 2023'ün son haftasına giriş yaptık. Yıllık kapanışa doğru ilerlerken piyasalarda durumların gayet pozitif olduğunu söyleyebiliriz. 2024 yılı ise birçok gelişmeye gebe, hem politik olarak hem finansal piyasalardaki etkileri olarak dikkat edilmesi gereken birçok konu var. Bunların başında 2024'ün bir seçim yılı olması geliyor. Politik olarak, yani siyasi seçimler açısından 1800'lü yıllardan bugüne kadar 2024'e kadar insanlık tarihinin en çok seçime gittiği sene yaşanacak. Yani dünyanın yaklaşık %50'si seçime gidiyor olacak. Böyle bir yıla girerken tabii geçmiş verileri incelemek gerekiyor. Eğer bu kadar çok seçim varsa seçim yıllarında piyasalar nasıl davranmış, bu tarz analizler yapmak en makul seçenek olacaktır. Keza tüm dünyanın aslında finansal piyasaların dikkat ettiği seçim 2024'ün Kasım ayında gerçekleşecek olan ABD seçimleri ve ABD seçimleriyle ilgili elimizde çok güzel bir data setimiz var. 1964'ten 2020 yılına kadar yaşanan seçimler esnasında piyasalar nasıl hareket etmiş, sonraki 12 ayda nasıl hareket etmiş, bu verileri inceleyebiliyoruz. Ve bu datasete baktığımızda ABD'de seçim senelerinde genelde piyasaların gayet pozitif performans gösterdiğini görüyoruz. Sadece 2008 Wall Street krizi döneminde Barack Obama'nın seçildiği yılda %35'lik bir düşüş var ki bu da o dönemin o büyük finansal krizi ve resesyonu ile ilgili. Bunun dışında yılların genel olarak pozitif kapattığını, ortalamanın ise %8.4'lük bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Aranızda istatistik ile ilgili olan arkadaşlar vardır. Bu tarz verilerde bazen ekstremalar işin dışında bırakılır. Eğer böyle bir veri seti uygulanırsa, yani burada en yüksek performans ile en düşük performansla dışarıya çıkarılırsa, böyle bir durumda da yine ortalamanın arttığını görürüz diye düşünüyorum. Yani söyleyeceğim o ki 2024 yılının geçmiş dönemlerle kıyaslanması açısından siyasi seçimler olarak pozitif geçmesi beklenilebilir. Seçimden sonraki 12 aya baktığımızda da yine pozitif bir dönemin olduğunu görüyoruz. Bazı dönemlerde düşüş trendleri yaşanmış. Mesela 1968-1972 seçimleri, sonrasında 76-80 seçimleri derken bu süreçte negatif bir performans göstermiş S&P. Sonrasında ise sadece 2000 yılında Bush'un seçilmiş olduğu yılda bir düşüş var. Geri kalanında yükseliş yönlü hareketler yaşanmış ki burada da ortalama %9.3'lük bir yükseliş olduğunu görüyoruz.
Piyasalarda tarih evet genelde tekerrürden ibarettir ama her zaman birbirinin kopyası olmaz. Mesela 2008'de zaten bunun bir örneği görülmüş ama ben bu yılında genelde finans piyasaları açısından genel olarak pozitif geçeceğini düşünüyorum. Piyasalarda yukarı yönlü hareketlerin, trendlerin ağır bastığı, arada türbülansların yaşandığı ama genel trendin pozitif olacağı bir sene bekliyorum. Bu kadar pozitif gelişmenin arasında yani enflasyon düşmeye devam ediyor. İşsizliğin fırlamasına ramak kaldı. Fed muhtemelen faiz indirimlerini kısa bir süre sonra gündeme getirecek. İnsanlar şu tarz algılara kapılabiliyor. O zaman durduraksız piyasalar yükselecek. Öyle bir durum tabii ki yok dostlar. Arada illaki tasfiyeler olacak, düzeltmeler olacak. Söylentiyi al, haberi sat vakaları olacak. Piyasalarda ciddi geri çekilmeler yaşanacak. Ama burada önemli olan şey genel trendtir. Bitcoin'in 2008'den itibaren bugüne kadar grafiğine bakarsanız durmadan yükseldiğini görürsünüz. Ama o grafiği biraz daha kısa vadeli zaman dilimlerini aldığınızda boğa ve ayı sezonlarıyla tanışıyorsunuz. İşte bu da böyle bir şey. Piyasaların genel olarak pozitif olacağı ama arada türbülansların yaşanacağı bir sene olmasını bekliyorum. Bu senede ne yapmak gerekiyor noktasında ise sabırla yatırımı muhafaza etmek, üzerine yatmak, FOMO'ya kapılmamak, ne düşüşlerde ne yükselişlerde disiplinli bir şekilde beklemek en makul seçenek olacaktır. En azından tarihsel veriler bunu hatasız olarak bize gösteriyor. Piyasalarda ilk kısa vadeli duruma bakmamız gerekirse Bitcoin tarafında 43.500'lü seviyelerde seyrediyoruz. Bu bölgede 40.000 ila 45.600 dolar arası bir yatay konsolidasyon bandı diye konuşmuştuk ve bu bölgede Bitcoin yatay hareketini devam ettiriyor. Bu iki seviyeden birisi aşağı veya yukarı yönlü kırıldığında o yönde hareketler sertleşecektir. Benim kısa vadede beklentim burada 40.000'in muhafaza edilmesi ve bir kırılım gelecekse eğer bunun 45.600'ün kırılımı olması yönünde. Geçen ayın son 10 gününde hatırlarsanız şöyle cümleler kuruyordum videolarda. Artık ETF'in bir kısmını fiyatladık. Şimdi bir fiyatlama daha var ama piyasa biraz yatay gitsin, sonrasında yukarı gideriz diye konuşuyorduk. Keza o yatay hareket sonrasında yukarı yönlü hareketin geldiğini gördük. Şimdi ETF haberi 10 Ocak'ta maksimum gelecek gibi bekleniliyor. 8-10 Ocak arasında bir karar gelmesi bekleniliyor. O sürece kadar tekrar yukarı yönlü bir atak gelmesi Bitcoin'de gayet makul olur. Yani bu bölgede bir kırılım gelecekse desteğin değil direncin kırılması makul olur. Sonrasında ise artık o söylentiyi al haberi sat vakasını Konuşmaya başlayacağız. Piyasalarda geri çekilmelerin yaşanabileceği bir kısa vadeli sürece gireceğiz. Ama daha da sonrasında, yani o kısa vadeli düzeltme hareketlerinden sonra bu sefer halving, yani ödül yarılanması fiyatlaması ile piyasalarda yukarı yönlü hareketlerin tekrardan devamını bekleyeceğiz. Yani genel anlamda burada kısa vadede yukarı yönlü hareket beklenilebilir. Bitcoin tarafında özellikle beklenilebilir. Sonrasında ise ama bir alarm, bir türbülans dönemi var. O dönemi de aklımızın bir köşesinde tutalım. Önümüzdeki haftalarda zaten videolarda illaki üzerine bunun konuşuruz. Bunların yanı sıra tabii herkesin gözü kulağı altcoin'lerde. Ben de altcoin'lerden daha güzel bir performans bekliyorum. Teknik açıdan da çok güzel iki kırılım var aslında. İki kırılım aynı anda gerçekleşmiş durumda. Bunlardan birisi dominans grafiği. Dominans grafiği çok uzun vadeli olan trendini sonunda burada aşağı yönlü kırmayı başardı. Bu trendin altında kaldığı sürece gevşemenin devam etmesi, altcoin'lerde de yükselişin devam etmesi beklenilir. Bitcoin 40.000 dolar üzerinde kaldığı senaryoda dominans kırılırsa bu altcoin'ler için pozitif olur diye konuşuyorduk. Bitcoin 40.000 üstünde, dominans kırıldı. Demek ki altcoin'lerde bu güzel hareketleri bekleyebiliriz. Ki birçok altcoin'de de aslında bu hareketler yaşanmaya başladı. Segment olarak baktığımda ise demirbaşların daha fazla yürüdüğünü görüyorum. Yani burada majör projelerin, A projelerinin, büyük piyasa değerine sahip olan projelerin daha fazla yürüdüğünü görüyorum. Bunlardan birisi mesela Optimism, yeni çıkan, piyasaya yeni çıkan ürünlerden birisi. Bunun yanı sıra eski demirbaşlardan olan Near. Yani bu ürünlerin tamamında yukarı yönlü gayet pozitif hareketler olduğunu görüyoruz. Ve piyasada döngü genelde şöyle işler. Para ilk etapta büyük coinlere akar, başta ETHEREUM olmak üzere. Sonrasında ise onların altındakilere doğru kaymaya başlar. İşte dominansın kırılmasıyla beraber bu hareketi beklemek gerekiyor. Şimdi elinde mesela bulundurduğu ürün piyasa ortalamasının altında yürüyen yatırımcılar panik oluyorlar. Ya millet para kazandı, ben para kazanamadım diyorlar. İşte burada en büyük hatalardan birisi yapılıyor. Yürümeyen ürünü elden çıkarıp yürüyen ürünü almaya başlıyorlar. O yürüyen ürün duruyor, düzeltme yapıyor. Bu sefer adamın sattığı ürün yürümeye başlıyor. O yüzden bu dönemde bu tarz mağdur olmamak adına eldeki ürünü koruyup muhafaza edip devam etmek gerekiyor. Ancak bu şekilde para kazanılabiliyor bu piyasalarda. Elinizdeki ürün piyasa ortalamasının çok çok daha üzerinde hareket etmişse ondan kar alıp henüz yürümemiş olan ürünlere aktarmak makul bir seçenek. Evet, ama bunun tam tersi makul bir seçenek değil. Henüz yürümemiş olan ürünü satmak doğru bir hamle değil. Burada tabii bir parantez açmakta fayda var. Gidip 1 milyon, 2 milyon market cap'li ürünleri alıp orada yükseliş beklemek ile Orta market cap'li ürünleri alıp yükseliş beklemek aynı şey değil dostlar. Küçük piyasa değerine sahip olan ürünlere yapılan yatırımlar genelde zar atmaya benzer. Bu yüzden portföyün çok çok küçük kısmıyla yatırım yapılmalıdır. Piyasa değeri büyüdükçe üründeki risk faktörü de kısmen düşer. Ha burada istisnalar yok mu? Var. Terra Luna mesela bunlardan birisiydi. Ama her yerde istisnalar var ve istisnalar kaideyi bozmaz. Genel olarak büyük market cap, orta market cap, küçük market cap olarak risk de yukarıdan aşağı giderek artar. Velhasıl kelam eldeki ürünü koruyup muhafaza edip yukarı yönlü hareketleri beklemeye devam etmek gerekiyor. Birazdan zaten bazı spesifik altcoin'lere de değinmiş olacağız. İkinci kırılım burada Bitcoin dominansının yanı sıra önemli olan ikinci kırılım Total 2 grafiğinde gerçekleşti. Total 2 grafiği burada 732 milyar doları direnç alanı olarak çalışıyordu ve şimdi bu bölgenin üzerine attığını görüyoruz. Bu da buradan 950 milyar dolara kadar devam edebilecek bir hareketi temsil ediyor. Teknik açıdan herhangi bir direnç yok. Bu grafiğin yukarı yönlü gitmesi altcoin'lere akan parayı temsil eder ve dominansın kırılması Bitcoin'in de pozitif bölgede olması ile bu kırılımın devamının gelmesini bekliyorum. Bu bölgeden üst direnç alanına kadar yaşanacak olan hareket ortalama %22'lik bir yükselişi temsil eder. Ama bu arada bazı altcoin'ler 2x yapar, 3x yapar. Bazıları ortalamanın altında kalır, bazıları ortalama kadar gider. Tabi bu yürümüş ve yürümemiş olan ürünlere bağlı olarak gerçekleşir. Ama genel olarak altcoin'lerin tamamında önümüzdeki kısa vadeli süreçte de yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyoruz. Altcoin özelinde bakmamız gerekirse ise bazı ürünlerde beklediğimizden de güzel hareketler yaşandı. Mesela Metis benim sepetimde bulunan küçük piyasa değerli ürünlerden birisiydi. Bu arada sepetim X'te, yani eski ismiyle Twitter'da sabit postumda mevcut. Burada yukarı yönlü çok güzel bir hareketin geldiğini ve direnç alanında kırıldığını görüyoruz. Bu bölgede artık 43 dolarlı seviye destek konumunda. Bu bölge üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerini izlemeye devam ederiz diye düşünüyorum. Piyasada en çok geri kalan ürünlerden birisi GNS oldu. Bunun nedeni Arbitrum ekosisteminin henüz yürümemiş olması ve burada da mesela şu tarz sorular sık sık alıyorum. Ya bu ürün yürümüyor, bunda bir sorun mu var acaba, artık yürümeyecek mi diye düşünüyor insanlar. Ben öyle düşünmüyorum. Tokenomi olarak, hacim olarak Arbitrum ağı üzerindeki majör DEX'lerden, perpetual DEX'lerden birisi Gains Network ve zamanı geldiğinde yukarı yönlü hareketini yapacaktır diye düşünüyorum. Teknik açıdan burada haftalık bazda bir tobo formasyonunun olduğunu da söyleyebilirim.
Bu kırılımla beraber en az 6.70'lere kadar ilk etapta devam eden hareket beklenilebilir. Tabi burada zaten GNS'yi tutuyoruz, beklemeye devam ediyoruz. İşte yatırımcısını bıktıran tarzda olan ürünlerden birisi bu. İlla ki herkesin sepetinde böyle bir ürün vardır. Fakat bekleyeceğiz, beklemeye devam edeceğiz. Arbitrum tarafı yürüdükçe onun GNS tarafına olan etkisini de göreceğiz diye düşünüyorum. Yapay zeka tarafında sektör ortalamasının altında kalan ürünlerden bir diğeri Arkham idi. Arkham tarafında da güzel bir hareket geldi ama bu hareketin biraz daha devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Burada oluşturmuş olduğu bir çanak yapısı var ve bu çanak yapısının hedefi teknik olarak 1.10'lu seviyeleri işaret ediyor. O yüzden Arkham tarafında da önümüzdeki kısa vadeli süreçte yukarı yönlü hareketin devamı ve 77 sent direncinin kırılması ile beraber 1 doların üstüne devam eden hareketin gelmesini şahsen bekliyorum. Son dönemde pasif kalan ürünlerden biri IoTix idi. Yukarı yönlü güzel bir hareketini yaptı. Son videoda şuralardayken fiyat bu ürüne ben şimdilik bulaşmam demiştim. Direnç alanına gelmesinden dolayı. Artık bundan sonra bu direnç sadece kırılırsa bu ürün değerlendirilebilir ürün olur diye konuşmuştuk. Keza o bölgeden de gayet hatırı sayılır bir düzeltme geldiğini görüyoruz. Aynı noktadayım. Burada 7 sent yukarı yönlü kırıldıktan sonra ancak IoTX'te de yukarı yönlü sertleşen fiyat hareketi beklenilebilir. Geri kalan ürünlerden bir diğeri Verasity. Verasity destek alanına iğne attıktan sonra hala yukarı yönlü hareketini gerçekleştirmedi. Veracity'de de burada 1.1 sente kadar önümüzdeki süreçte devam eden bir hareket bekliyorum. İlk etapta piyasa sessizken Verasity çok agresif bir yükseliş yaşamıştı. Piyasa düzeltme verdiğinde o daha fazla düzeltti. Piyasa daha sert yürüdüğünde ise daha az yürüdü. Bu da paranın altcoin'ler arasında döndüğünü gösteriyor. Dönüp dolaşıp tekrar buraya uğrayacaktır o para ve burada Veracity'nin de o para geldiğinde buraya uğradığında 1.1 centli seviyelere kadar hızlıca hareketini yapmasını bekleyeceğim. Son olarak Azero tarafında da bir düzeltme hareketi söz konusu. 1 dolar 50 centli seviye burada destek konumunda. 1 dolar 51 sente kadar zaten iğnesini atmış durumda. Bu bölgelerden Azero'nun da toplamasını ve yukarı yönlü hareketini devam ettirmesini bekliyorum. Gördüğünüz üzere altcoin'lerin neredeyse hepsinde pozitif bir bakışım var dostlar. Pozitif bakış açısını korumaya devam ediyorum. Hepsi sırasını bekliyor. Kendi sıralarını bekliyor. Para kazandıran, yükselen altcoin'lerden çıkıp onlara da uğrayacak diye bekliyorlar. Ki evet, gerçekten de bu yaşanacak, gerçekleşecek olan da bu. O yüzden eldeki ürünü koruyup sabırla beklemeye devam etmek gerekiyor. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.